Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Akça Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'ndan e, güzel bir fonksiyon sorusunu sizler için yorumlamaya çalışalım. Gülşah öğretmen fonksiyonlar konusunu işlerken sınıfa şu soruyu sormuştur. F A'dan B'ye bir fonksiyon, fx eşittir x kare artı bir fonksiyonun görüntü kümesi bir, iki, beş ve ondan oluşmaktadır. Buna göre kaç farklı A kümesi yazılabilir? Buna göre sorunun doğru cevabı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Normalde bir fonksiyon oluştururken tanım kümemiz oluyor, değer kümemiz oluyor arkadaşlar. Şunu T ile bunu D ile gösterelim. Biz tanım kümemizdeki bütün elemanların karşılığını D'de yakalamak zorundayız. Yoksa buna fonksiyon diyemeyiz. Peki D'dekilerin yani değer kümesindeki bütün elemanları bulabilir miyiz? Hayır. Zaten bütün elemanlara ulaşırsak bu örten bir fonksiyon olur. Bütün elemanlara ulaşamazsak bu içine bir fonksiyon olarak gelmiş olur. Ulaştığımız elemanlarsa bizim görüntü kümemizi bize vermektedir. Biz onu işte ne olarak gösteririz? F T olarak göstermiş oluruz. Burada tanım kümesi A, değer kümesi de B olarak verildiğinden arkadaşlar buradaki görüntü kümemizin F A ile gösterildiğini söyleyebiliriz. Demek ki tanım kümemiz olan A'dan elemanları alıp şu fonksiyonda yazdığımızda biz biri, ikiyi, beşi ve onu elde etmişiz. B'nin içinde bir, iki, beş, on kesinlikle var ama bunun dışında da elemanlar olabilir. Peki A kümesinde yani A eşittir dediğimizde hangi elemanlar olmalı ki şu kuralda onları yerine yazdığımızda biri, ikiyi, beşi ve onu elde etmiş olalım. Öncelikle mesela bir x değerini burada yazdığımızı düşünelim. Bu bizi x kare artı bire götürsün. X kare artı bir de bize kaçı versin mesela biri. X kare artı bir bir ise x kare sıfırdan buradaki x değerimizin sıfır gelmesi gerektiğini anlarız. Yani A kümesinde bir kere sıfır kesinlikle bulunmalıdır arkadaşlar. Bunun dışında biz ikiyi de elde etmek istiyorsak bu sefer yazdığımız x değeri bizi ikiye götürsün. Bu durumda x kare eşittir birden x'imizin artı eksi bir geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi artı bir mi bulunmalı, eksi bir mi bulunmalı? Aslında A kümesinde sadece bir de bulunabilir. Çünkü bunun görüntüsü zaten iki gelecektir. Sadece eksi bir de bulunabilir. Çünkü bunun görüntüsü yine iki gelecektir. Ya da ikisi birden de bulunabilir. Yani hem bir vardır hem eksi bir vardır. E, ikisinin de görüntüsü bizi ikiye götürmüştür diyebiliriz. O zaman burada sıfırı tek başına bulduğumuz için sıfır kesinlikle olmalı. Ama sıfırın dışında biz buraya sadece biri de yazabiliriz. Sadece eksi biri de yazabiliriz. Eksi bir ve biri birlikte de yazabiliriz. Arkadaşlar buna dikkat edeceğiz. üç durumdan bir tanesi bizim işimizi görmek için yeterli ama hiç biri ya da eksi biri yazmadığımız bir durumu almayacağız. Çünkü ikiye ulaşmak için ya bire ya eksi bire ya da ikisine birlikte ihtiyacımız var. Aynı mantıkla öyle bir x değeri yazdık ki x kare artı bir bu sefer bize beşi vermiş olsun. Bu durumda x kare eşittir dörtten x'imizin artı eksi iki geldiğini görürüz.
Demek ki aynı birde ve eksi birde olduğu mantıkla biz buraya ya sadece ikiyi ya sadece eksi ikiyi ya da ikisini birlikte yazabiliriz ki arkadaşlar bunların görüntüsü bize kaça götürsün? beşe. Sadece iki olsa da olur. Çünkü ikiyi burada yazdığımızda ikinin karesi artı birden beş gelir. Sadece eksi iki olsa da olur. Eksi ikiyi yazınca eksi ikinin karesi artı birden beş gelir. Ama ikisi birden de olabilir. Yani A kümesini şöyle yaptığımızda burada iki de vardır, eksi iki de vardır. Karşı tarafta bu da beşe gider, bu da beşe gider. Görüntü kümemizde beş bulunmuş olur. Bu da bize uyar arkadaşlar. Aynı mantıkla son olarak x kare artı biri ona eşitlediğimizde x'imizin artı eksi üç geldiğini görürüz. Yani biz buraya ya üçü ya eksi üçü ya da ikisini de birden yazabileceğimizi söylemiş oluruz arkadaşlar. Ki bu bunlar ya da sadece bir tanesi ya da ikisi birden bizi ona götürmüş olsun. Şimdi o zaman A kümesi kaç farklı şekilde yazılabilirin cevabını arıyoruz. Toparlarsak A kümesinde bir kere kesinlikle sıfır bulunmak durumunda. Çünkü sıfırın görüntüsü bir olarak geliyor. Başka hiçbir eleman burada bizi bire götürmüyor. Sıfırın yanına biri, eksi biri ya da ikisini birden yazabilirim. Bu bana üç tane seçenek veriyor. Bunların yanına ikiyi, eksi ikiyi ya da iki ve eksi ikiyi birlikte yazabilirim. Bu da bana üç seçenek veriyor. Ya da bunların yanına devam ediyorum. üçü, eksi üçü, üç ve eksi üçü birlikte yazabilirim. Bu da bana üç seçenek vermiş oluyor arkadaşlar. Sıfırı kesinlikle yazıyorum. Bu bir durum. Bunun dışında şunlar için her birinde üçer durum geliyor. Bu da bir çarpı üç çarpı üç çarpı üçten bana yirmi yedi farklı A kümesi vermiş oluyor. Arkadaşlar doğru cevabımın E şıkkı yirmi yedi geleceğini söyleyebilirim. Örneğin A kümesini örnek olarak yazalım. Bir kere sıfır kesinlikle bulunacak. Sıfırın yanına biri yazabiliriz. birin yanına eksi ikiyi, bunların yanına üç ve eksi üçü yazabiliriz. Mesela A kümesi olarak sıfır kesin bulunacak. Hem biri hem eksi biri hem ikiyi hem eksi ikiyi yazarız. Sadece üçü yazabiliriz. Ama üçü ve eksi üçü de yazabiliriz. İşte bu bütün durumlar arkadaşlar bize bir çarpı üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi farklı A kümesini verecektir. Bakın eleman sayısı şu olsun demiyor. Olabilecek tüm durumları hesaplamamızı istiyor arkadaşlar. Burada A kümesinin minimum eleman sayısı bir kere dört gelecektir. Çünkü sıfırı kesin yazıyorum. bir eksi birden kesinlikle birini yazıyorum. iki eksi ikiden kesinlikle birini. üç eksi üçten kesinlikle birini. Yani minimum dört eleman kesin olacak. Ama maksimum eleman sayımızda ne olur? A kümesine sıfırı yazarız. biri yazarız. Eksi biri yazarız. ikiyi yazarız. Eksi ikiyi yazarız. üçü yazarız. Eksi üçü yazarız. yedi elemanlı bir küme de olabilir. Ama dediğim gibi biri yazarız, ikiyi yazarız, üçü ve eksi üçü yazarız. sıfır zaten vardır. beş elemanlı bir küme de olabilir. İşte bu oluşabilecek bütün durumlar bize yirmi yedi farklı durumu verdiği için doğru cevabın E şıkkı geleceğini söyleyebiliriz. Güzel bir soru. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur.